Otomobil zamanından herkese merhaba. E, bu videomuzda sizlere şöyle bir konudan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ülkemizde araç kıtlığı yaşanmakta. Yani araç az olduğu için, e, sıfır araç da fazla gelmediği için fiyatlar aldı başını gitti. Artık e, malum biliyorsunuz e, sıfır araç bulmak zor olduğu için ikinci eller artık sıfırın üzerine geçti ve bunun için devlet önlem almaya çalışıyor ama bir türlü önlemini alamıyor. Çünkü her türlü açığı bulabiliyorlar. Ama şöyle bir yöntem var. E, ülkemize e, sıfır araç değil de ikinci el araç yurt dışından eğer ithal edilirse otomobil fiyatları düşer mi? Hani zaten böyle bir söylenti var. Hani yurt dışından ikinci el otomobil ithal etme durumu olabilir, olmayabilir gibisinden bazı ortamda böyle bir söylemler var. Böyle bir dedikodu var. E, bana göre olmayacak. Yani yurt dışından otomobil ithal etmeyecekler. Çünkü öyle bir şey olursa sıfır araç e, satışları azalır. E, malum biliyorsunuz da devlet de bundan Ö T V alıyor. E, nereden baksanız bir aracın kendiniz alıyorsanız bir aracı devlet alıyorsunuz. Yani ort, e, düşük paketlerdeki arabalardan bahsediyorum. Düşük fiyatlı arabalardan bahsediyorum. E, daha tabii fiyat yükseldikçe, lükse kaçtıkça bir araba kendinize alıyorsunuz, iki araba devlete alıyorsunuz gibi oluyor. Bir Ö T V'si, K D V'si falan bunlar üzerine konulduğu zaman bayağı bir fiyat, fiyat artışı oluyor. Şimdi devlet Ö T V'yi alabilmesi için sıfır araç satabilmesi lazım. Bunu satamayacağı için eğer ki yurt dışından ikinci el araç getirirlerse, ithal ederlerse bunun bildiğim kadarıyla Ö T V'si olmayacak. E, Ö T V olmayınca da e, devletin burada kazancı olmayacak. Bayiler zaten bunu istemezler. Böyle bir şey olmasını. E, yani şunu demek istiyorum. Eğer ki böyle bir şey olursa otomobil fiyatları düşer mi? Evet, otomobil fiyatları bayağı bir düşer. O kesin. Düşeceği kesin. Çünkü e, ülkemize bir otomobil e, bolluğu yaşanacak o zaman. Sıfır olmasa bile, ikinci el olsa bile dahi öyle bir şey olacak. Eğer olursa. O zaman bu da ne olacak? Fiyatlar otomatikman yansıyacak. Yani ister istemez tabii ki ben demiyorum e, fiyatlar dibe çakılacak demiyorum ama yani e, siz de takdir edersiniz ki arz talep meselesi olduğu için bir şeyler çoğalırsa fiyatlar da düşer. Bir şeyler azalırsa fiyatlar da artar. Bu bütün ürünlerde geçerlidir. Bu e, geçmişten bu zamana gördüğümüz e, az talepteki olan, işte az ürünlerde, çok ürünlerde yaşanan olayların hepsi otomotivde de şu anda otomobil sektöründe de yaşanıyor. E ne olacak yurt dışına eğer ki otomobil, otomobil ithal edilirse ülkemize gelirse, yoğun bir şekilde gelirse e ben inanıyorum hem otomobil fiyatlarında düşme olacak hem de e, yani uzun vadede bir, bir rahatlama olacak. Artık eski düzene döneceğiz gibi düşünüyorum. Yani böyle bir düşüncem var benim. E, Ama e, şunu söyleyeyim, bence olmayacak. Çünkü devlet böyle bir şey izin vermez. Ö T V alamaz. E, yani öyle bir şey de olacağını tahmin etmiyorum. Böyle bir e, videolar görüyorum YouTube'da bazen, işte otomobil ithal edilecek mi edilmeyecek mi falan gibisinden. Ben kendi fikrimi katıyorum ortaya. Bence öyle bir şey olmayacak. Yapmayacaklar böyle bir şeyi. Yani ortaya böyle bir şeyler söyleniyor. Böyle bir e, ortaya bir şeyler yayılıyor. Yani sanki otomotiv gelecek, otomobil gelecek, şöyle olacak, böyle olacak. Olmayacak arkadaşlar. Bunu yapmayacaklar, yapamazlar. Yaparlarsa kendi ayaklarına sıkarlar. Çünkü malum e, biz e, depremden dolayı bayağı bir bütçe ayırmamız lazım. Deprem bölgesi biliyorsunuz deprem olduğu için. Ya bunun için devletin de para toplaması lazım. Bu parayı nereden toplayacak? Araç satacak, işte ne bileyim bir yerlere vergi koyacak, bir şeylere işte artı bir şey koyacak ki para toplasın, oraya yatırım yapsın. Yani böyle bir durumdayız. Yani şu anda ha, devletin buradan vazgeçeceğini zannetmiyorum. Yani bu Ö T V gelirinden vazgeçeceğini zannetmiyorum. O yüzden de böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Benim düşüncem bu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma lütfen abone olun. Abone olmayı unutmayın. Yani en azından desteğiniz olsun diye söylüyorum. Çünkü bu şu anda yeni bir kanal. Ben bu kanalı e, kurdum. Umarım sizin desteğiniz sayesinde de ilerleyecek. Sizin katkılarınız sayesinde. Sadece abone olmanızı istiyorum. Bir de like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese kolaylıklar diliyorum. Hayırlı günler.